Arkadaşlar uzun bir aranın ardından yeni bir Clash Royale videosu geliyor. Uzun bir aradır video çekmiyordum. Videoyu çekmeye yeni bir oyunla başlamaya karar verdim. Bu benim hesabım. Dün açtım. O eğitim kısımlarını falan atladım. Bir altın sandık verdi. Onu açtım. Beraber açacağız az sonra. Bunlar da şu an açtıklarım. Hemen şu mızraklı goblini yükseltelim. Yükseltildi, tamam. 3. seviyeden 4. seviyede yükselttik. Hemen şuradan bir kartımız eksik, onu da yükseltiriz. Bunu neyin yerine koyabiliriz? Şu an koyamıyoruz. Şu altın sandığı da açalım. 340 altın. Goblin geldi. Mızraklı goblini yükselteceğiz tekrar. Ve alev topu. Hemen buradan çıkalım. Şu mızraklı goblini tekrardan basalım. O zaman bunu kullanmamızın zamanı geldi. 5. seviye oldu. Hemen kullan diyelim. Neyin yerine? Minyonların yerine. Şu bir de yeni goblinden bahsediyor. Şu arena ödülünü de alalım. Yine 354 altın. Okçu. Goblin, onu da yükselteceğiz. Silahşörü de yükselteceğiz. Goblin kafesi de geldi. Bu iyi oldu. Hemen şurayı açmayı düşünüyorum bugün videoda. Bir sonraki videoda ta buraya kadar gelip bunlar hepsini beraber toplayabiliriz. Belki yeni arenaya bile geçebilirim. Günlük 2 video gelmesini düşünüyorum arkadaşlar. Sıkıntı olmazsa. Düşüneceğiz bakalım, imkanımız falan olursa. Oo, ne yaptık? Ne oldu? 3. seviye olduk. Goblinlere de basıyorum. Oynamamı istediğiniz oyun varsa yorumlara belirtebilirsiniz. Her hafta iki oyun oynamayı düşünüyorum eğer ki yorum gelirse. Şu sandığı da açalım. Yine 6 paket var daha. Taş geldi. İyi. Mızraklı goblin. Şövalyeyi de yükselteceğiz. Bu videoda bayağı yükseltme birikmiş. Tabii oyunun başı olduğu için goblin kafesi mi derler artık, neyse. 3. seviyenin de sandığı var. Altın, elmas. Goblin'i de yükselteceğiz. Mızraklı goblinin de yarısı bitti hemen hemen, daha şu an yükseltmemize rağmen. Minyonu 3-4 seviye yükselteceğiz. Alev topu altınımız yetecek mi? Yetecek. Hemen şu şövalyeyi 3 yapalım. Şunu da 3 yapalım. Hemen okçu. Alev topu. Şu anlık çok işe yarıyor bu. 128 hasarı var artık taç kulelerine. Hemen kullan, onayla.
Ona yükselt. Minyonumuz da 4. seviye artık. Önerdiğiniz şu an bir ordu varsa yorumlara yazabilirsiniz. Gelecek videoda belki onu kullanabilirim. Hemen bu neymiş? Kraliyet başlangıç seti. Paket almıyoruz. Bunu aldım az önce. Videodan hemen önce. Bu ne? Bir yazıyor bu ne? Yeniden bahsediyormuş, tamam. Kullanalım mı? Neyin yerine? Okçuyu alsak silah havaya vuran bir bu kalıyor. Neyi alabiliriz? Bu ne? 3 kral kulesi. He. Canlarını gösteriyor kulelerimizi. Ne var? Kalsın. Şimdilik bir savaşa gidelim. Bir altı sandığımız daha var. Şu an açılıyor. Daha 7 saati var. Hemen bir girelim. Şunları şöyle basalım. Evet bakalım rakibimize. 122 kupa o. Ha. Evet arkadaşlar. Devle başladı o. Minyon da koymuştu. Hemen şunun önüne Pekka ile silahşörü koydum. Hemen şöyle. Şövalye bize saldırıya geçeceğiz şimdi. Devin gelmesini bekliyorum. Alev topunu boşuna kullandı. Bu bizim için iyi bir hamle oldu. Evet, alev topu geldi, gelecek. Ama biz de koyup orayı güçlendireceğiz. O kule indi mi? İndi. Tamam, sıkıntı değil. Daha devimiz de var. Şövalye koydu. Hemen şuraya bir... Hadi silahşörünü indir, tamam. Alev topuyla bunu destekleyelim. Silahşör minyonları indirse tamam. Bir silahşörle daha destekleyeceğim. Sonra Pekka'yı koyarız. Şöyle 1500'ü kaldı. Maç erken bitti. Evet, geç başlamamıza rağmen erken bitti. İyi. Şu Pekka'yı da koyalım. Arkasına bir destekleyici asker koymamız gerekiyor ama şövalyeyi koyabiliriz. Şövalye dolsun. Pekka, şövalye. Bitti. 3-0 yendik. Bakalım kaç kupa gelecek. 30 kupa artı gümüş sandık. Fena değil. Şu anlık iyi. 149. Hemen bir saldırı daha yapıp buraya açalım. Sonra videoyu bitiririz. Artık videolarımız bu uzunlukta olacak. 10 dakikalık uzunlukta olacak. Analizlere baktığımda hep ilk 10 dakikasını izleyip sıkılıyorsunuz ve çıkıyorsunuz. Artık öyle çekeceğim. Hemen artık mesela 2 el atıp çıkacağız. Bilgilendireceğim o kadar. Max 15 dakika, o da Minecraft videosu olabilir. Silahşör bayağı saldırdı oraya. Silahşör. Minyonlara karşı silahşör iyi oluyor. Buraya bir şövalye desteği. Bir bekleyelim, iksir çubuğumuz da olsun. 7'ye olunca saldırmaya başlayacağım. Pekka'yı koyarız.
Şimdi şu önüne bir okçu. Pekka. O da Pekka koydu. Şimdi ben devi koyacağım. Onun devi indi, benim devim inmedi. Hemen şöyle devi seçiyorum. Alıyorum. Silahşör koymam lazım. Havaya vuran bir şey yok. Oklar. Hadi. Heh. Oklar çabuk. Heh. Fena olmadı. İlk kulesi indi inecek. İndi inecek. Hadi. Hadi be. Şu mızraklı goblini hiç kullanmadı. Bakalım. Oo, çok kötü. Bunu çıkartmamız lazım. Minyon daha çok işe yarıyor. 5. seviye olmasına rağmen. Çok kötü. Hemen şunun önüne bir pek koymam gerekiyor. Hadi çabuk. İnmedi bizim kule, inmedi. Daha hasar almadı. İlk hasarımızı aldık. Bu maç biraz çekişmeli oldu. Karşı tarafın da kartları iyi. Silahşör. Dev koymam lazımdı. Neyse boşver, pek kalır orayı. Bir dakika kaldı. Devle destekleyip orayı indirebiliriz. Hadi dev çabuk. Heh. 2 kat iksir geldi. Bitiririz bu maçı. Okçularıyla, şu oklarıyla buraya. Arkasına alev topu. Hemen artık şöyle. 1100 canı kaldı, 1000. Hadi az kaldı. 700. Şunun arkasına bu. Silahşörle orası. Silahşör orayı temizledikçe. Şövalye. Evet, aldık bu maçı da. 3-0. Hemen o sandıklara bakalım. Evet, 179 kupamız mı oldu? 176 niye eksik verdi? Hangisini seçsek? Şu daha çok kullanılıyor. Bunu alalım. Bir seviye daha basarız. Tamam. Şu Goblin kulübesini 3. seviye basalım. Ve bunu kullanmaya başlıyorum. Şu mızraklı goblinlerin yerine. Hemen kullan. Mızraklı goblin. Seni test ettik bugün. Bir şey yoksun sende. Bir bakalım, bir bakalım. Şurasında şu kartları alıp biraz güçlendirelim kendimizi şu anlık. Sonra bunları bırakırız. Bir tane kart mıydı? Aa, bilseydim almazdım. Dur, niye buraya geldi? Şövalye basmam az kaldı. Başka bir şey yok şu an. Evet arkadaşlar, bugünlük videonun sonuna geldik. Videoyu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. Oynamamı istediğiniz oyunları yoruma yazabilirsiniz. Bugünlük görüşürüz.